M and M Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün sizinle elmalı tart tarifimi paylaşmak istiyorum. Elmalı tartımın yapımına iç harcını hazırlayarak başlamam gerektiği için size ilk olarak iç harcında kullandığım malzemeleri saymak istiyorum. dört adet orta boy elma, iki yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tarçın, yarım su bardağından biraz fazla ceviz. Elmalarımı rendeledim. Üzerine şekeri ilave edip kısık ateşte pişmeye bırakacağım. Rendelemiş olduğum elmalarım ocakta kısık ateşte yavaş yavaş pişerken ben de elmalı tartımın hamurunda kullandığım malzemeleri size söylemek istiyorum. iki iki buçuk su bardağı un, yarım su bardağı toz şeker, bir yumurta, yarım paket kabartma tozu, yüz yirmi beş gram oda ısısında margarin veya tereyağı. Yoğurma kabıma ilk olarak margarin, yumurta ve toz şekeri alacağım. Bu üç malzemeyi çok güzel karıştıracağım. En son un ve kabartma tozunu ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, elmalar çok güzel pişti. Suyunu saldı ve çekti. Göstermek istiyorum size. Hiç suyu kalmadı. Şimdi tarçını ve cevizlerimi ekleyip ocağın altını kapatıp iç harcımı soğumaya bırakacağım. Evet arkadaşlar, iç harcım hazır. Soğumasını bekleyeceğim. İç harcım soğumayı beklerken ben de hamuruma başlıyorum. Şimdi unumu kontrollü bir şekilde ekleyeceğim. Unumu ekledim. Şimdi de yarım paket kabartma tozu. Hamurumu yoğurdum. iki buçuk su bardağı un kullandım arkadaşlar ben. Ee, zaten iki iki buçuk su bardağı e, un bu e, tart hamuru için yeterli olacak. Her unun kalitesi bir olmuyor. Yağların kalitesi bile bir olmuyor. Bu nedenle e, siz kendiniz ele yapışmayan bir hamur elde ettiğiniz an un eklemeyi bırakacaksınız. Hamurumun üzerine temiz bir bezle kapatıp on beş dakika dinlendireceğim. Hamurumuz on beş dakika dinlendi. Şimdi hamurumuzu ikiye böleceğiz. Yalnız, e, tartın altına kullanacağım hamur, üzerine şerit yapacağım hamurdan bir miktar daha fazla olacak.
Hamurumuzu iki yağlı kağıdın arasına alıp açıyoruz. Hamurumu tart kalıbımın büyüklüğünde açtım. Tart kalıbımı da yağlıyorum. Bu tarifimi yapmanız için illa tart kalıbınızın olmasına gerek yok. Ee, yuvarlak bir borcamda da bu, e, tartı yapabilirsiniz rahatlıkla hem de. Şimdi hamurumu kalıbıma alacağım. İyice yerleştiriyorum. Şuralarda fazlalıklar oluştu. Bunları keseceğim. Hamurumu kalıbıma yerleştirdim. Şimdi iç harcımı dökeceğim. İç harcını yaydım. Şimdi kalan hamurumuzu açıp şeritler kesip tartımızın üzerine yerleştireceğim. Elmalı tartımız fırına girmeye hazır. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında otuz otuz beş dakika kadar pişti. Şimdi çıkardım. Biraz soğuyacak ve kalıbından çıkarıp üzerine pudra şekeri serpip servis edeceğim. Elmalı tartım hafif soğuyunca tart kalıbından çıkarttım. Şimdi üzerine pudra şekeri serpeceğim.
Ve elmalı tartımız hazır. Hem çok pratik hem de çok lezzetli olan bu tarifimi mutlaka denemelisiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.